Ediyoruz. Çekiyorsun değil mi?
Hı hı.
Kaldıran niye familiyası Süleyman unuttu?
Bakayım öyle.
Biri getdi, ikincisi gəlir indi.
Hmm, tamam.
Ben prosto ben fəmili, anam fəmili.
Yaklaş biraz, sesi iyi almır.
Yani e, siz doğma büyüme bu evde mi kalırsınız?
Yaklaş. Hmm.
Ha, doğma büyüme bu evde mən qalmışam.
Sizin fa fa familyanın adı nedir?
Yırğançaq'ta
Neler deyirlər size?
Bizə e, babamın fəmilindən getsək biz Süleyman, Süleymanov.
bu şey kameranın önünü kesme bu taraf.
Hmm. He?
Süleymanov olmalıdır. Bizim fəmil Süleyman.
Ha, Süleyman oğullarıdır.
Babam, babam ha, Süleyman oğlanları.
Süleyman oğlu.
Mesela Şükürler var, bilmem şeyler var. Size de Süleyman oğulları değil.
Ha, ha, Süleyman oğlanları.
Kaç atanı sayabilirsen?
Mən yox, yedisini saymaram, saymaram.
Yedi atan ceddini sayabilirsen. Şimdi babanın adı Yunus'tu. Onun babasının adı?
Yunus'dur, Süleyman'dır.
Adı Süleyman'dır. Ondan, ondan yuxarısını bilmirəm.
Onun babasının adı. Bilmirsən.
Ondan yukarısını bilmiyor.
Yok. He.
Ondan yuxarısını bilmirəm.
Tamam. Hacer Arvad'ın tayfasını da bulduk. Ama o şey kim, gelen kimiydi ben çok merak ettim yani.
Süleyman, bunun tayfasını niye bilmirəm? Belki de sen bilmezsen de bilmirəm.
Kimdi acaba gelen?
Benim babam Süleyman anasından da Baydar'dan gelmedi.
Baydar'dan geldi.
Baydardan gəlib.
Ha evet, doğru doğru, Baydar'dan.
Baydar'dan gelmedi.
Hə.
Baydar'dan gelmedi. O anasından alın uşaq gəlir.
Uşaq gəlib, hə.
Bu anası bizim bu İskəndər Qarantanın onlardandır.
He.
Onlardandır, hə.
Ha, Qırğız oğullarındandır.
Hə.
Onu da gələndən sonra burada bizim Sabır Mehmet var mı?
Hə.
Çempion.
Çempion.
Çempionun babası Omar var, eşidirsən mi?
Hə, hə.
Bax, Omar o qadından alıb zaten indi, yox, Omar'ın atası Sadıq.
Hə.
Omarla mənim babam Süleyman ana qardaşıdır.
Ana qardaş.
Ana gel.
Ana qardaş.
Musa var mı sizden?
Musa eşitməmişəm, olmayıb.
Eşitme. Tas Musa falan diyorlar ya yani.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
O.
Tatmısa onlar e, hoş bulduk.
Hoş geldin. Ha.
E, Tatmısa o da Yırğançaqlıdır da.
Bu da, bu oğlan da
Baydarlı mı o? Tas Musa Bay, Baydarlı. Baydarlı.
Baydarlı onu bilmiyorum.
Məhəmməd abi, bu Camalındır, Hamzanındır, onların qohumlarıdır. Ha, amcasıdır.
Cemal.
Kuşlardan, kuşlardan.
Kuşlulardan mı?
Quşlulardandır, hə.
Kuşlar.
Kuşluların Hamzası Se- Selim'de de şeyde.
Hə, seninki.
Neydi o köyün adı? Selim'de bir köy var idi.
Hansı köydədir, hə? Hardadır?
Yox, Selim'in özündədir.
Selim gözündədir.
Selim'in içinde.
Köyünden de var. Selim'in içinde de var, köyünde de var. Ya köyün adı neydi? Ee, aklıma sal dayı.
Ardos söylüyor.
Yok değil. Değil değil.
Selim'e yakındım.
Yakın.
Sən deyir burada yox.
Benli Ham ben, Benli Ahmet.
Ben Belli Ahmet.
Benli Ahmet. Benli Ahmet.
Belli Ahmet.
Ha.
Bənlə, hə, bənlə.
Benli Ahmet, evet.
Allah rahmet ona da işlemiş.
Oradan sizin de qohumlar var yani.
O yəqin sizlərin bizim oradalar bunlar da.
Evet. Bir de fotoğraf çekelim, yeter bu kadar.
<clears throat>
Onu kap.